Gayet güzel geçiyor şu an, memnunuz fuardan. Birkaç senedir bu fuara katılıyoruz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz inşallah. Bu yıl da güzel geçiyor, memnunuz. Bir sıkıntımız yok.
Peki talepler ne yönde?
Yani insanlar yenilikçi ürünler istiyorlar. Biz de bunu firmamız olarak karşılıyoruz. Ödül alan yenilikçi ürünlerimiz var. Geçen sene fuarda fuarın en iyi ürünü seçilen ürünümüz var. Kendi kategorimizde birinci seçilen ürünümüz var. Yani bütün ihtiyaçları karşılıyoruz firmamız olarak. Katılımcılar olarak en çok istediğimiz yurt dışı müşterilere ihtiyacımız var. Yani tabii yerel piyasaya da bir o kadar ihtiyacımız var ama burada insanların görmek istediği daha çok yabancı müşteriler istiyoruz. Onun dışında genel olarak başka hiçbir sıkıntımız yok. Bu tamamen dış ortamlara dayanıklı bir ürünümüz. Yani kışın bunu insanlar bahçelerinde hiçbir önlem almadan bulundurabilirler. Kumaşlarımız su itici kumaş. Ağacımız Finlandiya çamı. Çam statüsünün en iyi ağacıdır. Kullandığımız vidalar dünyanın en iyi vida fabrikasından alıyoruz. Avusturya'dan geliyor.